Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer'da hem 50 puan finalinin 50 puanlık maçın maç diyorum. 50 puanlık turnuvanın hem son maçındayım hem de aynı zamanda arkadaşlar sizlere yeni gelen oyuncularla ilgili detaylı bir video çekeceğim. Arkadaşlar kapak fotoğrafında görmüşsünüzdür ama ben bununla ilgili açıklama videonun ilerleyen dakikalarında yapacağım. O yüzden arkadaşlar videoyu sarmayın. İlk başta şu maçımızı kazanalım. Ondan sonra biraz da DLS sistem edeceğim. Biz neler yapabiliriz onunla ilgili sizlere ufak ufak bir şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Ama önce şu maçı kesinlikle kazanmamız lazım. Sizler 50 puanlı turnuvada neler yaptınız lütfen yazınız. Dün canlı yayındayken bir anda canlı yayın gitti arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sebebi ise tabii ki de İnternetin gitmesinden ötürü, elektriğin gitmesinden ötürü. Golü de bu arada Kazri'den yedik. 1-0 gerideyiz. Arkadaşlar çok güzel bir video olacak. Bilginiz olsun. Açıklamalı bir video da olacak. Yani DLS neden yenilik gelmiyor? DLS neler gelebilirle ilgili detay bir video çekeceğim. Ve kapak fotoğrafında da gördüklerinizi ben sizlere detaylı bir şekilde de açıklamaya çalışacağım. Sizler turnuvayı kazandınız mı? Kazandıysanız kimi çıkardıysanız lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Unuttuğunuz bir şey var. Yorum yapmak bedava. Like atmak bedava. Yani like bazıları bilmiyor. Beğeni atmak bedava. Kanala abone olmak bedava. Arkadaşlar bu bedavaları yani yapacağınız en büyük destek budur arkadaşlar. Videolarımızı yaz boyu izlemeniz için bildirimleri de açarsanız oldukça güzel olur. Şimdi tehlikeli geldi Vinicius'a. Umarım gol yemem. Yedim. Kaleci tuttu. Çok iyi bir kurtarıştı bu arada. Gerçekten çok iyi bir kurtarıştı. İlkay Gündoğan ortaladı. Karşılar mıyız Van Dijk'la? Karşılarız abi. Hadi. Çok iyi. Hadi Mbappe gol geldi. Mbappe gol geldi. Hadi Mbappe. Kimse gelmiyor ki abi. Şaka mısın sen ya? Ya gerçekten şaka gibi ya. Bir kişi daha bile gelmedi desteğe. Kafayı yiyeceğim. Ve Serdar Saatçi faul yaptı. Ya bu kontrayı daha iyi kullanabilirdik sanki. Bilmiyorum ben mi kötü kullandım. Sağdakine mi atmam lazımdı? Kokel'in. Hata gelir. Gelmedi. Serdar. Serdar Saatçi. Oyuncularım aşırı yorgun. İyi noktaya. Ya bu kaleciler ne yapıyor ya? Muslera sen bu golü nasıl yiyorsun kardeş ya? Harbiden bu golü sen nasıl yiyorsun? Kafayı yiyeceğim abi. Bu kadar basit bir gol yenilmez ki. Çok ilginç bir gol yedik gerçekten. Bir puana ihtiyacımız var 50 puana ulaşabilmemiz için. Herhalde o biraz bizi yoracak gibi ama alırız ya. Bir puanımızı alırız. Kamara. Ha, galibiyet de perçinlerim. Öyle tahmin ediyorum. Aldık abi Mahrez'e doğru. Mahrez. Abi faul verdi. Kullan. Avantaj da gitti. Halen oyuncum yerde. Ya oğlum kalk artık kalk. Abi yemin ederim böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Yani Arkadaşlar hiçbir şey demek istemiyorum ya. Yani yerdeyken hala niye kalkmıyorsun? Oyuncularımın form durumlarına bakar mısın abi? Oyuncularım oynamasa daha iyi gerçekten şu an. Harbi diyorum, oynamasa daha iyi. 3-1 geriye düştük. Bakalım comeback'imiz olacak mı? Bir gole ihtiyacımız vardı. Şimdi 2 gole ihtiyacımız kaldı. Şimdi 2 gole ihtiyacımız kaldı ve ofansif de oynadığımız için arkadaşlar hemen şey de yiyoruz yani. Laporte Ronaldo'ya gelir mi? Gelmedi. Laporte. Aymeric Laporte, Mofi. Jorginho gönder abi. Gol atacağız. Fernandes, Levant, Fernandes diyorum. Ronaldo. Abi kaçırdın mis gibi. Gider misin Leva? Hadi Leva. Kamara. Abi rakipten çok iyi kadrom olmama rağmen nasıl oynayamıyorum? Aklımı yitireceğim. Lewandowski. Lewandowski iyi gittik abi. Cengiz. Gene kaptırdık. Gene kaptırdık. Gene kaptırdık. Van Dijk. Kostic. Hadi bir gol çok iyi gelecek. Bir gol çok iyi gelecek. 3-2. Bir gol çok iyi gelecek. Bir gole daha ihtiyacım var. Bir gole daha ihtiyacım var. Bakalım atabilecek miyim? Tol. Cengiz Coquelin. Ronaldo. Al-Musrati. Taç. Bir gol gerçekten çok işimize yarayacak arkadaşlar. Onu da atmamız lazım. Lewandowski. Tol. Justin. Hata, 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 hata yapması lazım. Laporte. Jorginho gider misin? Gidemedik gene. Çok iyi. Abi gol geldi. Hadi Lewandowski. Kimse yok. Lewandowski. Comeback'in back'ini yaptık arkadaşlar. Hem back yaptık hem come yaptık. Comeback. Çok güzel bir aşırtma golü bu arada. Bir an kaçıracağımı düşündüm ve kalecinin de geldiğini geç fark ettim. 3-3 oldu. Bir puana ihtiyacım olduğunu söylemiştim. O bir puan için artık son dakikalara girmek üzereyiz arkadaşlar. Yani o kadar maç kazandım. Allah'tan videodayım ya. Ben ne zaman videoya girsem başıma bir şey geliyor. Murray. Abi son dakikada gol yiyordum. Kamara lütfen lütfen lütfen. Mofi. Yani arkadaşlar inanılır gibi değil. Pozisyon inanılır gibi değil. İlkay. Umarım gol yemem. Kostic uzaklaştır. Bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslıyım. İnanın. Yani bir puanı bu şekilde almak çok garip oldu. 50 puanı bu şekilde almak çok garip oldu. Yani bildiğin rakibe yeniliyordum ama kazanmayı başardık. Sonunda, sonunda, sonunda ve bir altın madalya, bir tane de efsanevi ajanımızı alıyoruz. Şimdi gelelim olaya.
Şimdi arkadaşlar Kevin De Bruyne, Messi, Haaland. Yani muhtemelen bunları artıları da vardır. Şimdi bunları niye getiriyorsun? Ona da geçeceğim arkadaşlar. Ama öncelikle biz bir buraya gelelim. Şöyle şu kısma. İki tane ajanım oldu. Ya bayağı da ajanım aslında oldu ama bu ikisini açayım. Fazla açmayacağım. Sadece iki tane nadiri açacağım. Bakın nadirden ne gelecek. Sonra bu gelecek olan oyuncularla ilgili konuşacağım biraz. Yani bu gelenlerle ilgili konuşacağım. Niçin geldiklerini de anlatacağım. Çünkü burada bir sıkıntı da var. Luke Shaw geldi. Ve son olarak bir tane daha alayım abi. Luke Shaw'la Berisha'yı değişeyim abi. Berisha gitsin, Luke Shaw gelsin. Ve bakalım buradan ne gelecek. Buradan çok iyi oyuncu geleceğini zannetmiyorum. Ve Justin geldi LB'den. 2 tane 3 tane sol bekim oldu. Yani ne yapacağım 3 tane sol beki, o da ayrı bir şey. Şimdi satalım abi Justin'i. Teknik kondisyon. Kondisyon yaptık burayı. Luke Shaw mu? Berisha mi? Abi onun telafisini bile yapamıyorum ya. 77, 77, 76, 72. 76. Tamam abi, seni gönderelim. Teknik antrenör niyetine ve tamam. Artık bence bunlar mantıklı. Luke Shaw kalsın. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. Arkadaşlar oyunda bazı hesaplarda bug var. Nasıl bug'lar var? Mesela arkadaşlar bazılarına Messi çıkmıyor. Bazılarına Haaland çıkmıyor. Abi diyor ki 1000 maç atmışım, 500 maç atmışım, Messi çıkmıyor. Neden bunu getirmişler? Bence bunun için getirmişler ve arkadaşlar özellikleri biraz daha şişirilmiş olarak geldikleri için, yani şişirilmiş derken mesela otomatik olarak gelmiş diyelim. Messi'nin özelliklerini hız konusunda mı geliştirmek istiyorsun abi? Şutla pası 95. O yüzden arkadaşlar kondisyon kullanırsın. Eğer çıkartırsan. Haaland'a aynı şekilde veya De Bruyne aynı şekilde. Ben buradaki Andrea Girito'yu anlamadım. Bu oyuncu neden geliyor? Yani Trippier'i anlarım, Saka'yı anlarım ama ben Messi ile Haaland, De Bruyne okey ama buradaki Grito'nun neden geldiğini de anlamıyorum. Çok yakında bu oyuncunun geleceğinden bahsediyor. Muhtemelen ben en az 900 elmas olacağını düşünüyorum. Bir kere şansımı denerim ama muhtemelen de o bir kere geldiğinde Grito gelir. Yani ben oyunun Grito vereceğini düşünüyorum ama bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz. Şimdi gelelim sistem konusuna. Arkadaşlar First Light Games 2017, 2016'dan beri FTS'de 2015'ten beri içerik üretiyorsun. Yani 8 yıldır oyun üretiyorsun. 8 yılda sadece bir sene efsaneleri getirdi. Onun dışında efsaneleri falan getirmedi. Yani FIFA'dan bu efsanelerin lisansını almak çok mu zor ya? Yani bu kadar oyuncu oynuyor burada. Yani farklı ülkelerden oynananlar var. Yani tüm dünyayı düşündüğümüz zaman gerçekten DLS oynanıyor. Ne kadar sıkıcı da olsa. Yani insan buraya efsanevi kartları artık getirir. Ya gerçekten efsanevi kartları getirir. Farklı ligler getirir. Mesela çok merak ediyorum. Arabistan Ligi'nde bir sürü oyuncu gitti. Acaba Arap Ligi ile ilgili bir şey gelecek mi? Şimdi İngiliz firması olduğu için her şeyi de bekleyebilirsin. Yani getirebilir, getirmeyebilir. Ama arkadaşlar oyunda bazı şeylerin gerçekten artık can sıkma noktasına geldiğini ifade edeyim.
Sıkılıyoruz. Oynarken, içerik üretirken özellikle bizim gibi içerik üreticiler çok zorlanıyor. Kanalımızda eskiden 17, 18, 19 zamanlarda 500 bin, 1 milyon, 400 bin, artık 2 milyon izlenen video varken şu an 10 bin izlenmeleri zor görüyoruz arkadaşlar. Bakın zor görüyoruz. Sadece geçen Dls 23 Para İlerisi adlı video çok izlenmişti. Yani demem o ki arkadaşlar artık oyuna bir farklılık şart. Yani farklılık gelmediği zaman gerçekten bizler içerik üretemeyeceğiz. Oynamaktan da sıkılacağız. Yani buraya bunları getireceğine kankam artık 3 tane 5 tane efsaneviyle anlaşma yap da kurban olayım onları getir ya. Yani öyle müthiş efsanevi olmalarına da gerek yok. Maradona da demiyoruz, Pele de demiyoruz ama artık buraya farklı şeyler gelmesi şart. Eğer bunları getirirse ben DLS'nin daha çok tutulacağını düşünüyorum. Bakalım bu dediklerimizi yapacaklar mı? Umarım yaparlar. Çok fazla bir şey de demek istemiyorum arkadaşlar. Umarım beklentileri karşılayan bir durum söz konusu olur. Şimdilik videonun sonuna geldik. Umarım bir dahaki videoya kadar güzel içerikler sizlere sunabiliriz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın.